Sekreter büro yönetimi konusunda birikimli, doğrudan emir alarak veya almadan sorumluluk alabilme yeteneği gösteren, alınan karar ve sorumlulukları uyguladığı gibi kendisine verilen yetki sınırları içerisinde kararlar verebilen, yönetim kadrosu içerisinde yeri bulunan bir büro görevlisidir. Yönetici sekreterini şu şekilde de tanımlayabiliriz. Yönetici sekreteri kendi başına ve belirli bir süre içerisinde büro makinelerini kullanarak büro yönetimi, büro içi ve dışı iletişim sağlama, yöneticinin günlük işlerini organize etme, döküman hazırlama, toplantı ve seyahat organize etme ile dosyalama ve evrak işlemlerini yürütme bilgi ve becerisine sahip nitelikli bir kişidir.